2023'te seçim olacak diyorlar. Daha erken olacak diyorlar. Ne zaman olursa olsun önümüze sandık geldiğinde bütün bu hizmetleri Türkiye genelinde her vatandaşa götürmek için sizlerden destek isteyeceğiz. Demokrasiyi getireceğiz. Güzellikleri getireceğiz. Huzuru getireceğiz. Bereketi getireceğiz. İşsizlikle mücadele edeceğiz. Her evde bereket, her evde huzur olacak. Her evde bereket, her evde huzur olacak. Bir ekonomi paketi açıkladılar malum. İşsizliği çözeceğiz diye tek cümle bile yok. 10 milyonu aşkın işsizimiz var. İş imkanı neden yok? Birileri 3 maaş, 4 maaş, 5 maaş alırken neden bir kişi işsiz? O işsiz olması sadece onun sorunu değil. Sadece onu üzmüyor. Onun ailesini de üzüyor. Çevresini de üzüyor. Bütün bu tabloları biliyoruz. Bize güveneceksiniz. Güvenin bize. Gerçekten de güvenin bize. Biz değiştireceğiz. Türkiye'yi değiştireceğiz. Türkiye'ye huzuru getireceğiz. Türkiye'ye bereketi getireceğiz. Hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Nerede olursa olsun bir insanımız yaşıyorsa devlet sosyal devlet olarak onun yanında olacak. Hiçbir kadın pazar artıklarından evine bir yiyecek bulabilir miyim diye çalışmayacak ve götürmeyecek. Herkes evinde huzur içinde yaşayacak. Herkesin asgari bir gelir güvencesi olacak. Niçin? Biz sosyal demokratız. Biz demokratız. Biz ülkemiz için, vatandaşımız için çalışıyoruz.